Evet, şimdi bu yeniden doğmuş Hristiyan nedir kavramını merak ettiğim için hakikaten ben de bilmiyorum. Belki Hristiyanların kendileri de bilmiyorlar. Acaba şöyle olabilir mi? Hristiyanken daha da ziyade hidayete ererek daha fazla Hristiyan olması. Yoksa başka bir manası mı var bunun? Şimdi bu makalede ben onu okuyarak ve çevirerek onu anlamaya niyet ettim. Allah kabul etsin. <laughs> Here is an election year prediction. The person who will occupy the White House next year will be a born again Christian. İşte size bu yılki seçime dair bir tahmin sunuyorum diyor. Gelecek sene Beyaz Saray'a taşınacak şahıs yeniden doğmuş bir Hristiyan olacaktır diyor. Beyond that, it's anybody's guess what church the next president will attend here. Beyond that, it's anybody's guess what church the next president will attend here. Bunun da ötesinde diyor, herkes kolaylıkla tahmin edebilir ki sonraki başkanın doldurduğu makama hangi kilisenin eşlik edeceği de malumdur diyor. All of the three major contenders, <clears throat> Jimmy Carter, Ronald Reagan and John Anderson, consider themselves born-again Christians, but their definitions of what that means vary slightly. Başkanlık yarışının belli başlı adaylarından üçü, yani Jimmy Carter, Ronald Reagan ve John Anderson kendilerini yeniden doğmuş Hristiyan olarak tarif etmektedirler. Ancak bu tarifin hangi manada olduğu hafif suretle değişmektedir diyor. If Reagan is elected, he may attend a church of the Disciples of Christ Christian Churches, the denomination in which he was reared. The closest such church to the White House is National City Christian Church on Thomas Circle. Eğer ki diyor Reagan seçilirse diyor İştirak edebileceği kilisenin, ayinlerine iştirak edebileceği kilisenin Disciples of Christ Christian Churches adlı kilise olduğunu söylüyor. İsa'nın havarileri, Havariyun diyebiliriz. Havariyun Hristiyan Kilisesi. The closest such church, yani bu mezhepte bulunan kilisenin Beyaz Saray'a yakınlığı itibariyle, fiziki yakınlığı itibariyle en yakını diyor Thomas Circle'daki National City Christian Church'tür diyor. But he might opt instead for the National Presbyterian Church in Wesley Heights, whose pastor, the Reverend Dr. Louis Evans Jr., was founding pastor of a California church that the Reagan occasionally attended. Ancak müstakbel başkan diyor, bir başka kiliseyi de tercih edebilir. Wesley Heights'taki, Wesley tepelerinde kurulmuş Ulusal Presbiteryen Kilisesi'ne de gidebilir diyor ki bu kilisenin idarecisi diyelim, muhterem Doktor Louis Evans Jr.'dır ve kendisi Reagan'ın da zaman zaman ayinlerine iştirak ettiği bir Kaliforniya kilisesini kuran rahiptir diyor. Yani pastördür. If Carter is elected to a second term, the nation's most famous Baptist is expected to continue to attend First Baptist Church on the 6th Street, New York, where he sometimes teaches Sunday school. Eğer ki müstakbel başkan Carter olup da, şöyle diyelim daha doğrusu, Carter ikinci döneminde, ikinci bir dönem için seçilirse, Bu durumda Amerikan ulusunun en meşhur Baptisti, Baptist mezhebindenmiş demek Carter, Baptisti muhtemelen diyor NW 16. sokaktaki 1. Baptist Kilisesi'ne iştirak etmeye devam edecektir diyor muhtemelen. Ki orada bazen pazar günleri toplanan kilise okulunda ders vermektedir diyor. If <clears throat> John Anderson is elected, the Presidential Church probably will be Fourth Presbyterian in Bethesda, <clears throat> which he has attended with some regularity, according to a member of his staff, while he has been a member of Congress. Anderson, however, <clears throat> is a member of Evangelical Church of America. Eğer ki adaylardan John Anderson seçilirse diyor, muhtemelen diyor, Başkanlık Kilisesi Bethesda'daki 4. Presbiteryan Kilisesi olabilir diyor. Ki Anderson bu kilisenin toplantılarına muayyen bir düzenliği tutturarak katılmıştır diyor. Bu bilgiyi veren ise kendisinin siyasi yakın çevresinden bir üyedir diyor. Ama bu bilgiyi kendisi bir senatörken vermişti diyor. Ancak Anderson aslında Amerikan Evangelik Kilisesi'ne bağlıdır diyor. Şimdi demek ki 1980 <clears throat> yılı itibariyle 3 mühim aday var ve üçü de çeşitli mezheplerin müntesibi oluyor. Reagan birinin, Carter birinin, öbürü diğerinin. O zaman komünizme geçit yok. No pasaran yani. <laughs> No pasaran. Komünizme geçit yok. Şimdi Amerika zaten Allahsız komünizme karşı bilhassa Orta Doğu'da ve Orta Doğu'nun ötesindeki Müslüman coğrafyalarda Allahsız komünizme karşı İslami hareketleri desteklediyse bu tamamen de Siyasi bir maksatla olmayıp belli ki Müslüman da olsalar bunlar Allah'ı tanırlar. Netice itibariyle ateistten evladır diye düşünülmüş ve belki de sonradan bu iyice işlenerek bu fikir dinler arası diyaloğa kadar gelinmiş olabilir. Şimdi bakınız, buradan biz bütün bulmacanın parçalarını birleştirerek bütüne gidiyoruz. Şimdi Reagan 68 hareketinin karşısında daha önceki McCarthy'cilik döneminde 1950'lerde komünist cadı avında kendi sektöründe faaliyette. Yani şimdi Reagan'ın yaptığı her şey aslında belli bir tutarlı, aslında kendi içine tutarlı bir bütün arz ediyor. Şimdi Reagan döneminde Özal'ın ve Özal'ların Türkiye'de etkin olduğunu biliyoruz. Şimdi onların da dini yönelimlerinin kuvvetli olduğu biliniyordu. Hatta hacca gitmişken fotoğrafı çekilmişti rahmetlinin. Şimdi demek ki Müslümanlık da olsa, Hristiyanlık da olsa bir Allahsızlığa karşı, komünizme karşı o dönemde bir enternasyonel var. Bir dinler enternasyoneli. <clears throat> Şimdi sonraki paragrafı çeviriyorum. Although the Constitution separates church and state, the religious affiliation of the candidates remains a sort of fascination for voters. Gerçi diyor Amerika Anayasası kiliseyi ve devleti birbirinden ayırmıştır diyor. Ama başkan adaylarının dini bağlantılarının seçmenin nezdinde müthiş bir cazibe kaynağı olmayı sürdürmesi devam etmek, cazibe kaynağı olmaya devam etmektedir diyor. During his early years in Hollywood, Reagan belonged to the Hollywood Beverly Christian Church. Hollywood'daki yıllarının başlangıcındaki yıllar diyor. Reagan daha ziyade Hollywood'un Beverly'sindeki bir Hristiyan kilisesine devam ediyor diyor. His first wife, Jane Wyman, taught Sunday school there and their two children participated in Sunday school. <clears throat> İlk eşi diyor Jane Wyman o kilisedeki pazar günleri verilen İncil okulunda öğretmendi ve her iki evladı da pazar günlerindeki bu derslere iştirak ediyor diyor.
According to the current pastor of the church, the Reverend Benjamin H. Moore, Reagan still is technically a member and contributes financially to the church, even though he has not attended it for many years. Diyor ki muhterem Benjamin H. Moore'a göre diyor ki kilisenin günümüzdeki rahibidir diyor. Onun verdiği bilgiye göre başkan değil, henüz başkan değil. Reagan hala hukuken, yani kilise hukukuna göre kilisenin bir mensubudur ve aidatlarını ödemektedir. Ancak kendisi pek çok yıldır ayinlere katılmamaktadır diyor. Teknikli derken aslında orada demek ki aidatlarını ödediğini, yani kilisenin hazinesiyle bir meselesi olmadığını vurguluyor. Ayinlere katılmasa bile aidatlarını ödüyor. After his divorce and remarriage, Reagan began attending Bel Air Presbyterian Church where Evans served. Boşandıktan sonra ve yeniden evlendikten sonra Reagan Bel Air Presbyterian Kilisesi'ne devam etmeye başlamış ki bu kilisede Evans'ın hizmet ettiğini söylüyor. Yani Evans rahipti galiba. Rahip Evans. Bu metinde bahsediyor mu Evans'tan? Yoksa başka birisi mi oluyor? He attended some while I was pastor there, recalled Evans, who came to National Presbyterian Church here 7 years ago, but they never joined. Ben orada rahip iken demiş, bazen gelip ayinlere katılırdı diye anlatmış Evans. Ve 7 yıl evvel diyor, Ulusal Presbiteryen Kilisesi'ne gelmişmiş. Ancak They never joined deyince eşiyle beraber gelmezlerdi hiç mi demek istiyor acaba? They never joined. Although they have close mutual friends, Evans said he has not been in touch with Reagan in recent years. Evans demiş ki gerçi çok yakın arkadaş imişler ama Reagan'la son yıllarda pek de görüşmemişlermiş. Moore speculated that after his second marriage, the Reagans felt more comfortable in the Bel Air Church than in the one where his first wife had been active. Rahip Moore ise şöyle bir spekülatif yorumda bulunmuş. Demiş ki ikinci evliliklerini icra ettikten sonra demiş Reagan'lar Bel Air Kilisesi'nde kendilerini daha rahat veya huzurlu hissediyorlar demiş. Çünkü <clears throat> eski karısının Reagan'ın bir hayli faal olduğu bir kilisede kendilerini pek o kadar rahat hissetmezlerdi demiş. Şimdi bu herhalde şu manada, yani çift olarak geliyorlar kiliseye. Şimdi çift geldiği zaman Reagan'ın eski eşi kilisede bir faaliyette veya bir sırada oturuyorsa tabii nahoş bir durum olabilir. Belki o nedenle kilise değiştirmiş olabilir demek istiyor. In addition, he noted the pastor of the Bel Air Church, former University of California football star Don Mumaw, is a strong preacher. Ve buna ilaveten rahip demiş ki Bel Air Kilisesi'nin rahibi Don Mumaw adlı bir kişidir ve eski bir futbol yıldızı olup University of California çıkışlı bir futbol yıldızıdır ve hitabeti kuvvetli bir vaizdir demiş. Both Evans and Reverend Dr. William Howland, pastor of National City Christian Church, said they would welcome Reagan if he were elected. Hem Evans hem de muhterem Doktor William Howland demiştir ki Howland National City Christian Church'un rahibiymiş.
Eğer ki demiş Reagan seçilirse kendisine kapımız açıktır demiş. But both pastors also made it clear that they would not go overboard to recruit any First Family and the disruptions of the Secret Service and the media that they would bring. Ama her iki rahip de şu hususu kesinlikle belirtmiştir ki diyor, kapıların açık olması demek bu ulusun en önde gelen ailesinin cemaatte ayrıcalıklı olacağı, herkesin önüne geçirileceği, protokolde el üstünde tutulacağı ve başkanı ve eşini koruyan gizli servisin, kilisenin normal düzenini ihlal etmesine müsaade edileceği anlamına gelmez diyor. Şimdi görüyor musunuz? Yani şimdi henüz başkan seçilmeden eğer gelirsen o şartla gel diyor. Gel, her kim olursan gel demiyor. Şimdi şartlarını söylüyor. Adam neredeyse kontrata bağlayacak bunu. Diyor ki her iki rahip de kapımız açıktır ama seni koruyan FBI kilisenin avlusunda cirit atarsa hoş olmaz. Bizim cemaatimiz korkar demek istiyor. Ve kendilerine zaten muhtat olarak bizim cemaatimize nazaran bir ayrıcalık yapamayız. Size protokol muamelesinde bulunamayız. O şartlarla geleceksiniz gelin diyor Türkçesi. Kapımız açık ama. Şimdi pazarlığı peşin yapıyor adam. Medeniyet bu işte. Peşin pazarlıklık.